Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar şimdi Pi Network ile ilgili e, birkaç mail aldım. Onları anlatmak istiyorum size. Şimdi Pi Network ile ilgili doğru bilmemiz gerekiyor öncelikle. E, şunu anlatmam gerekiyor. Pi Network biliyorsunuz ki ücretsiz e, kazım yaptığımız bir uygulama. Ondan önce şundan bahsedeceğim size Pi Network'e geçmeden önce. Arkadaşlar şimdi Bitay Coin'le bizim Bitcoin Pay kanalının bir anlaşması var. Bu anlaşma da şu şekilde. Bitay Coin'e sadece üye olmanız karşılığında size yüz Bitay veriyor. yüz Bitay da çark çevirince çıkıyor. En az yüz Bitay çıkıyor. Genelde yüz Bitay çıkıyor. Çark çevirince çıkıyor iki yüz Bitay. Hiçbir şey yapmadan sadece borsaya kayıt olarak yüz Bitay'ınızı alabiliyorsunuz. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oraya tıklamanız gerekiyor. Çünkü bizim anlaşmamız olduğu için bizim referans kodumuzla girmeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılıyor bazen. Ee, hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Sadece kayıt olun. Bilgilerinizi giyin, girin ve kayıt olun. Kayıt olduğunuz zaman yüz Bitay benden gelecek zaten. yüz Bitay da çarkı çevirince çıkaracak. Bu referans programı kapsamında insanları buraya dahil etmek için hazırladığımız bir şey değil. İnsanlara iki yüzer lira vermek için tasarladığımız bir şey. Herkes alsın arkadaşlar. iki yüz lira alma, ücretsiz, e, yatırımsız, şartsız, ücretsiz iki yüz liranızı alabilirsiniz. Onaylandıktan sonra da paranızı çekebilirsiniz. Bedava para, herkes alsın. Linki açıklamalara bırakıyorum. Bu bir. İkincisi, katıl grubunda al, şu anda sepet yapmaya devam ediyoruz biz. altı tane büyük coin. E, biri tabi yani altı tane büyük coin, yüz tane küçük coin olmak üzere küçük coinlere beşer dolar, büyük coinlere de ortalama e, biner dolar civarında bir yatırım yapıyoruz şu anda. Ve katıl grubuna gelen herkes için de dünyada yani bunu e, bunu hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bu kitabı da katıl grubuna ücretsiz olarak veriyorum. Bu, bu kitabı zaten dünyanın en iyi ticaret kitabı bu. Trade yapmak isteyenler de katıl grubundan bunun P D F'ini alabilirler. Ben linkini gönderiyorum. İste, isteyen bastırabilir. Bu kitabı hiçbir yerde bulamazsınız. Almak isteseniz bile bu kitabı şu anda yaklaşık dört yüz dört yüz elli lira civarında alabiliyorsunuz. Onun haricinde bulamıyorsunuz. Katıl grubumuzda da herkesi bekleriz. Şimdi Pi'ye geçelim. Arkadaşlar Pi'nin çıkmaz yolu, çıkmazı şu. Pi doğru bir şey yaptı. Madencilik uygulamasını e, telefondan yaparak insanları üzerine çekti. Bu da yaklaşık iki buçuk milyon Twitter takipçisine ve kırk yedi milyon Pinance'a E, Pioneers'ın gelmesine neden oldu. Pi'nin doğru yaptığı şeyler var, yanlış yaptığı şeyler var ve bununla ilgili bir mail attık. Dedik ki e, yani neden Pi açık ağa geçmiyor? E, verdikleri cevap çok e, mantıklıydı. Dedi ki şimdi Pi'de kırk yedi milyon Pioneers var. kırk yedi milyon Pioneers'ın açık ağa geçirilmesi için otomatik bir yazılımımız yok. kırk yedi milyon Pioneers'ın e, açık ağa geçmesi için biz uğraşıyoruz şu anda. Sadece Migrate'de kalanlar, K Y C'de kalanlar bile e, yani kırk böyle milyonlarca insan olduğu için yaptığınız hesaplamaları şu şekilde düşünmemiz lazım. Şimdi Pi'nin sahibisin, kırk yedi milyon insan var. Bunları açık ağa geçireceksin, güzel. Açık ağa geçirmen için kırk yedi milyon kişiyi bir dakikada geçirsen bu yüz yıl yapar belki. yüz yıl. kırk yedi milyon kişiyi geçirmen için belki yüz yıl geçmesi gerekir. Çünkü blockchain ağı ayrı, kapalı sistem ağları ayrı bir sistem oluştuğu için. Pi ile ilgili dört yıl sürdü, beş yıl sürdü diyorlar. Evet, yatırımcıları da Pi'nin bundan rahatsız. Açık ağa geçmesini istiyor. Artık para kazanmasını istiyor. Pi'nin kurucuları da bundan rahatsız. Çünkü onlar da bununla ilgili bir program yazamıyorlar. Çünkü blockchain ağına bağlamak zorundalar. Blockchain ağı öyle kolayca program yazıp da bir şeyleri bağlayabileceğiniz bir ağ değil. Ama bir sunucu yardımıyla, otomatik bir sunucu yardımıyla geçirilebilir. Ve geçirildiği zaman da şöyle bir sıkıntı var. Pi, Pi cüzdanlarının içinde. Şimdi e, biliyorsunuz yani Pi kazımını biz de yapıyoruz. Pi'nin içindeki sıkıntı şu. Şimdi stake oranları belirlenmiş. İşte bir yıl, üç yıl stake yapabiliyorsunuz. Eğer insanların stake oranı oranıyla birlikte açık ağ geçirmek isterseniz ayrı bir sorun oluyor. Çok fazla insanı aynı anda bir ağ, açık ağ geçirmek isterseniz başka bir sorunla karşılaşıyorlar. Bunu çözerler mi? Çok iyi öğretmenler, yani çok iyi hocalar kendi dallarında, bilişim dallarında. Ama bunun için tabii ki de yazılım gerekli. Pi için Pi'nin açık ağ geçmesi, yani e, bu yaptığım hesapla binlerce yıl sürüyor. Pi bunu en kısa sürede geçirmesi gerekiyor ya da bunu baştan yapması gerekiyordu. Yani sadece kazımda kalması gerekmiyordu. Onu da söyleyeyim size. Pi kendi telefon programını blockchain'e bağlamadan önce, Pi kazımları yapılmadan önce Pi'nin bir blockchain ağına bağlaması ve oradaki isimleri tek tek blockchain ağında hesap açmaya zorlaması gerekiyordu. Başta ki herkesin açık ağda bir cüzdanı olsun. Şu anda fark ettiyseniz kırk yedi milyon kişinin Pi cüzdanı yok. Yani bize Pi olarak verilen cüzdanlar kapalı ağda, aslında testnet'te oluşturulabilen cüzdanlar. Onun haricinde Pi'nin e, yani dış dünya ile alakalı, açık ağ ile alakalı e, yapabileceği bir şey yok. Şimdi insanlara desek ya kırk yedi milyon kişi cüzdan açsın.
E, yapabilir. Ama kırk yedi milyon kişiye Pi ödemesi gerekiyor. Pi ödemesi de tek bir elden yapılabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu Pi'nin kendisi kırk yedi milyon kişiye yollaması gerekse yüze yüz yıl sürer. Bunu göndermesi, kendisi göndermesi. Bunu otomatik bir programla yapması da o kadar zor ki. Sadece cüzdan kodlarında bile dünyanın sıkıntısı var. Ki cüzdanlar açılacak, bu cüzdanların doğrulaması gelecek. K Y C doğrulamasıyla olmuyor ki sadece bu. Şimdi insanlar bunu çok basit yoldan bakıyorlar. Bir de alt tabanında ne yapmak istediklerine bakın. Şunu söyleyeyim bir de size. Mesela senin elinde abi kazdığın kaç tane var? yüz tane pi var. Senin elinde kazdığın yüz pi var. Şimdi bu adamlar bunu açığa, açık ağa geçince bu adamların elinde bir milyon pi olacak belki. İşte yirmi milyar pi olacak. Yani white paper'ında yazan eğer doğruysa, ki white paper'ı da her yıl değişiyor. otuz milyar pi olacak belki adamın elinde. Adamlar zaten bundan para kazanacak. Adamlar bundan para kazanacak. Adamlar için daha zor. Şimdi şöyle yapsaydı Pi, bir kısmı madencilik, bir kısmı I C O gibi Pi satsaydı, satılanlarla madencilik arasında bir denge kursaydı, bunu madencilerin de aynı şekilde cüzdana e, gönderilebilir şekilde e, mine ettirebilseydi, ki programla bu mümkün, yapılabilir, e, daha kolay olurdu. Şimdi gitgide sarmaşığa giriyor. Şimdi arkadaşlar bak, çok fazla insan olması e, çok güzel bir şey. Ekosistemin büyümesi için çok güzel bir şey. Hackathonlar için çok güzel bir şey. Pi günleri için çok güzel bir şey. Ee, insanlara reklam izletmek açısından da çok güzel bir şey. Gelir elde edersiniz. Ama bu kadar adamı tek bir şirketten sen kırk yedi milyon kişiye bir sistem kurman gerekiyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Şimdi bir tane yazılım yazdın. İşte yazılıma dedin ki e, şu cüzdana şunu at, şu cüzdana bunu at, bu cüzdana bunu at. Bak yazılıma, yazılıma sürekli tekrar edilebilir şeyler yaptırabilirsin. Mesela dersin ki günde bir tane pi at şu cüzdana. O yazılım çatır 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 atar ya da saatte bir, saniyede bir at, tak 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 atar. Onda sıkıntı yok. Ama sürekli cüzdan kodları değişiyor. Ve cüzdan kodları da yani İngilizce kelimeler gibi değil, karmaşık. Cüzdan kodları var, bunun şifreleri var, Pi'nin dağıtacağı durumlar nasıl olacak? Pi'nin yani bu zamana kadar yapılması gereken en azından elli binde yüz binde insanları yakalaması gerekiyordu. Şu anda kırk yedi milyon Pioneers olmuş. kırk yedi milyon Pioneers. Her gün kazanlar ekleniyor sürekli. Sürekli mining yapanlar ekleniyor.
Pi içinde bir sarmaşığa giriyor. Çünkü Pi'nin ya arkadaşlar yani bir bilgisayarın kapasitesi kırk yedi milyon kişiye dağıtmaya yetmez. Bu web, bu bir Web üç coin'i ise eğer e, bunu otomatik yapması gerekiyor. Yani nasıl yapacak inanın bilmiyorum. Yani bunun bir tavsiyem de yok. kırk yedi milyon kişiye kırk yedi milyon kişinin kazdığı e, Pi oranı kadar cüzdanlara gönderim yapılması. Mesela bunu nasıl yapacaklar? Nasıl bir e, yazılımla yapacaklar ve yani inanılmaz derecede fazla sürecek. Bak insan olarak bunu yapsa yüzlerce yıl sürer. İnsan olarak kırk yedi milyon kişiye ben oturdum, dakikada bir birine bir şey atıyorum, dakikada bir birine bir şey atıyorum. kırk yedi milyon kişiyi bulamazsın öyle. Ömrün yetmez yani. O yüzden bunu otomatik bir yazılımla yapması lazım. Nasıl çıkacaklar işin içinden çok merak ediyorum. Yani e, Pi çok iyi bir coin. Yani direkt ilk onda bir coin zaten. Pi çıktığı zaman ilk onda bir coin. Ama tabi böyle yazılımsal sıkıntıları ortaya çıkacak. Pi'nin sadece yatırım alacağı, ya ben ya ben söyleyeyim yani Pi'nin üç yüz milyar dolardan aşağı bir para olacağını zannetmiyorum Pi'nin. üç yüz milyar dolardan aşağı olacağını zannetmiyorum ki bu sezonundan sonra belki bir trilyon doları geçecek Pi'nin değeri. Ama sorun Pi'nin değerinin ne olacağı değil ki. Sorun burada Pi'nin ekibinin bu işi nasıl yapacağı. Yani Amerika'da da olsan bunu yapamazsın. Ya bu, bu en zor şeylerden birisi. Yani de ki bana mesela de ki ya bir tane program yaz. İşte program şu şu hareketleri yapsın. Program sürekli o o hareketleri yapar. Anlatabiliyor muyum? Bir yazılım kodunda de ki bu bunu buradan alsın, bu buna buraya girsin. Buraya tıkladığında bunu yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın. Bunu yaptığında bunu yapsın dersin. Bak bunların hepsi o şekilde oluşturulmuş programlar zaten. Buna tıkladığında bunu yapsın, buna tıkladığında bunu yapsın, buna tıkladığında bunu yapsın. Tamam. Bitti. kırk yedi milyon tane tıklanacak yer var. Buna tıkladığında bunu göndersin, buna tıkladığında bunu göndersin diyemiyorsun ki. kırk yedi milyon kişiye bak şunu söyleyeyim mesela. Şu anda YouTube, YouTube içerisindeki yüz milyonlarca insanın videosunu barındırmak için bile, ki insanlar yüklüyor bunun videosunu, ki bu parayla da ilgili değil, insanlar yüklüyor bunun videosunu. Şu anda Sibirya'da kendine yer açtı. Yani Sibirya'da bilgisayarlar doldurdu oraya. Oralara yüklüyor YouTube videolarını. Orada kendine yer açtı. Milyonlarca kişi. Bak milyonlarca kişiyle bir iş yapmak gerçekten bak bereketli bir iş olabilir ama yazılımsal açıdan bunun bir alt tabanını oturtmadıysan, bir senkronizasyon yapmadıysan, mesela TikTok gibi değilsen, ya YouTube gibi değilsen, Facebook gibi değilsen Bunları nasıl dağıtacağını bilmen gerekir. Mesela şöyle söyleyeyim size. Mesela bir e, YouTube hesabına gittiniz. YouTube hesabında mister Beast'in hesabına gittiniz. yüz seksen milyon takipçisi var. yüz seksen milyon kişiye mister Beast'e dediniz ki ya yüz seksen milyon kişiye kimine bir lira at, kimine iki lira at, kimine üç lira at dediniz. mister Beast başladı atmaya. Banka hesapları farklı, isimleri farklı, numaraları farklı, atamaz. Anladınız mı? Bunu oluşturmak için bir e, taban yapmanız gerekirse, bak taban yapmanız gerekirse bunu yapacak bir yazılımla ya da bir bankacılık sistemiyle bunu yap, yapabilirsiniz belki. O da yüzyıllar sürer. Ama burada kırk yedi milyon kişiye bir şeyler atmak, yani e, kırk yedi milyon kişinin sana bir şey atması daha mantıklı abi. Sana bir şey atması daha mantıklı. Ama nasıl çözeceklerini çok merak ediyorum. Ben de izliyorum, ben de kazıyorum bu arada. Bunun çözülmesi, ya bu Pi'nin değeriyle, ya Pi ne kadar olur? Pi'nin değerine iki, iki dolar olur, yirmi dolar olur, iki yüz dolar olur Pi'nin değeri. Yani Pi'nin değeri ne çok fazla düşük olur, ne çok fazla yüksek olur. Ama sıkıntı Pi'nin burada madencilik kazısında kazandırdığı paraları insanlara nasıl aktaracağı. İnsanlar cüzdan açacak. Ee, yani cüzdan açtıktan sonra hepsinin miktarı ayrı. Şimdi Pi dese ki bak şunu yapsa olur. Pi dese ki herkeste yüz Pi var. Herkese yüz Pi dağıtacağız. Programa yazarsın abi. Zaten cüzdan isimleri belli. Yani birer tane cüzdan açtırırsın. Ana gelirsin. yüz Pi yaparsın. Programını yazar yollarsın. Ama şu anda bütün hepsinde farklı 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 coinler var. Yani kiminde yüz var, kiminde seksen var, kiminde iki yüz var, kiminde bin var. Herkeste farklı farklı coinler var. Bunu dağıtması sıkıntı. Anlatabiliyor muyum? Yazılımdaki sıkıntı bu. Yani şu anda yok işte e, kimlik avı bilmem ne. Pi bu kadar kimliği ne yapacak ki? kırk yedi milyon kişinin kimliğini mi satıyor Pi yani? Kimliğini satsa niye adam sıfatını göstersin? Ben şurada doktora yaptım, ben işte şurada çalışıyorum desin. Yeri belli, izi belli adam. Dolandırıcılıkla bir alakası olsa zaten parayla işi olurdu. Şimdi parayla işi yok. İnsanları topladı. Amerikalıların en iyi yaptığı şeydir bu. Önce insanları toplar, sonra insanların e, yani insanlara bir şeyler satar. Sonra parayı kazanır. Hepsinde aynı şey. Microsoft'ta aynı şey oldu, YouTube'da aynı şey oldu, Apple'da aynı şey oldu. Hepsinde aynı şey oldu. Pi'de de aynı şey oluyor. Ama Pi'nin çözmesi gereken sorun YouTube'dan, Google'dan, başka yerlerden daha büyük.
Blockchain ağına bağlamak zorunda. Blockchain de kendi kapalı bir ağ. Pi bir bilgisayar programı abi Pi. Pi, ya, Pi, Pi, Pi sana sözü, tamam mı? Diyor ki ben sana bunu ödeyeceğim diyor. Bu, bu sana sözü sadece programın içinde. Hani içerisinde bir kapalı ağ oluşturup işte burada testnet oluşturup e, blockchain'e bağlama olay olmuyor zaten. Blockchain cüzdanı da değil bizimki. Bize verdikleri cüzdan blockchain cüzdanı da değil zaten. O yüzden buraya nasıl entegre edecekleri çok önemli. Bunu yapmak için inanın yani hiçbir tavsiyem yok. Hiçbir tavsiyem yok. Bugün yani yirmi kişiye bir şey göndereyim desen yirmi saat uğraşıyorsun. kırk yedi milyon kişiye hadi bunu yap. Nasıl yapacaksın? İşte sıkıntı orada başlıyor. Şimdi çok e, yani Pi ile Pi'nin ne kadar olacağıyla ilgili değil bu konu. Pi açık ağa geçecek de bu insanlara nasıl para ödeyecek? Ya da nasıl para ödemesini de geçtim. Para ödenir. Hiç sıkıntı değil yani. Yatırımcı girer bunun içine. Sadece yani yirmi milyar dolarla bile başlasa zaten millet doldurur Pi. Şimdi Pi çıkar çıkmaz millet patır kütür Pi alır. Pi'nin parayı nasıl ödeyeceği de önemli değil. Bunları nasıl aktaracak insanlara? Pi, Pi net, Pi coin olarak. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir zincirde satmak istiyorsa Pi mesela kendi bir zincirini oluştursa, ben bir zincir oluşturuyorum dese mesela, bu sefer çevirmeleri yapamayacak. Şimdi borsa bunu listeledi ama borsa bu mining'den gelen Pi'leri dağıtamıyorlar ki. Sıkıntı orada zaten. Yani burada borsa listelemesi sıkıntı değil ki. Pi çıkar çıkmaz borsaların hepsi listeleyecek zaten. Borsa listelemesi de sıkıntı değil. Borsada ne kadar para olduğu da sıkıntı değil. Pi'nin ne kadar olacağı bile sıkıntı değil. Buradaki tek sıkıntı miningle insanları kazanıp insanlara ödemesi gereken, yani insanların bu e, borsalardan çekeceği paranın insanlara aktarılması sıkıntı. Açık ağa geçmek büyük sıkıntı olacak. Ama bunu çözecek e, yani kapasiteleri var mı bilmiyorum ama e, yani bunu ayrıca konuştuk biz. E, orada yazılımcı arkadaşlar var. Dedik yani ne yapabilir? Ne, ne yapabilir? Ya yani onlar da otomatik bir bunları diyor otomatik bir Excel tablosunu alıp ondan sonra Excel tablosundan herkese bir cüzdan açmasını söyleyip, yani açık ağ, ben açık ağa geçtim abi, cüzdanınız bunlar. Herkesten sonra cüzdan adresini girip Pi'nin genel bir merkezden kurduğu bir blockchain ağında otomatik olarak göndermesini sağlayacak bir program yapmamız gerekiyor diyor.
Ama programın da şöyle, şimdi Excel tablosunu aldın, hala mining yapılıyor. Mesela şu anda işte yüz tane mining var. Orada görülen yüz tane mining'i değil gönderiyor ya, iki gün sonra yüz bir oluyor adedi. Göndereceği adeti. Bunu direkt blockchain'de görme şansı yok. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık. Ee, arkadaşlar bugün sadece Pi hakkında konuşmak için geldim. Pi'nin nereye geleceği çok belli. Pi ilk ona girecek ama yazılımsal sorunları çözmeleri gerekiyor. Pi'nin yirmi dört dolar, yani yirmi dört dolar olacağını, yani yirmi dört dolar çok iyimser bir rakam Pi için. Yani olacağı, yani başlangıçta olacağı miktarlar iki dolar, dört dolar civarı olur. Ondan sonra içine giren miktarlar iki yüz milyar dolar, üç yüz milyar dolar civarında olur muhtemelen. Sonra bir trilyon dolara kadar çıkacağını düşünüyorum ben. bir trilyon dolarda da ortalama on dolar olur. Ortalama rakamlarda seyreder. Yani benim tahminim bu. Ee, Pi ile ilgili çözülemeyen sorun bu arkadaşlar. Yani e, yok scam'dir, yok bilmem nedir. kırk yedi milyon kişilik bir scam olmaz. Yani diğer bütün sıkın, yani bütün camia scam'dir ama kırk yedi milyon kişinin içinde olduğu bir şey scam olmaz. Kapatamazlar da, devam etmek zorundalar. Bunu nasıl çözecekler? İnanın yazılımcı kafasıyla bilemezsiniz bunu. Ama e, ellerinden gelen, yani çok fazla oyalandığını düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuzdur şu an dört yıl olduğu için. Ama dört yıl e, yani otomatik bir yazılım yapılmazsa yüz yılda olabilir Pi için. Onu söylüyorum. Ama bunu yapmak, bunu başarmak çok kolay bir şey değil. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bitay'dan iki yüz lirayı herkes alsın. Bedava iki yüz lira veriyoruz Bitay'la birlikte. Aşağıdaki linkten girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.